Bu şekilde. Merhabalar, bugünkü aracımız 2015 model ssangyong Rodius. Aracımıza Grundig'in Apple CarPlay ve Android Auto destekli GX3800 cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Orijinal CD radyo yuvadan ayırdıktan sonra aracın hatlarını birebir kaplıyor. İç standardı da Grundig cihazımızı kaplar nitelikte. Bu birinci konu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Bir önemli konu, ilgili USB alanını, orijinal USB alanını değiştirdik. Şu anda Apple telefonumuz CarPlay modunda bağlı. Direksiyon kontrollerinin tamamını cihaz üzerinde çalıştırdık. 4, 5, toplam 8 fonksiyon tuşun 8 de cihaz üzerinde çalışıyor. Bu araca bir eklentimiz kayıt sistemi. Grundig'le senkronize çalışan yine Grundig'in özel bir parçası var. Opsiyonel olarak sunduğumuz. Ön kamerası arkadaşımız göstersin. Cihazımızın ön kamera yapısı, SD kartın takıldığı yapı da burada, bura üzerinde. İkinci kamera arka camda, video içerisinde fotoğrafını paylaşacağız ve cihazımızın detaylı kullanımını da linkini YouTube kanalında yerleştirebiliriz. Bakarsınız bütün detaylarına. Yaptığımız bir dokunuş buydu. Kayıt sistemi, ilgili DVR kontrol yapısı buradan çalışıyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Kontağı açalım. Geri vites aldığımız zaman geri vites kamerası devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Boşa ya da ileri vites aldığımızda ön kamera devreye giriyor. Yine bu her iki kameranın da fotoğraflarını video içerisinde paylaşacağız. Ön kamerada özel bir modül kullanıyoruz. 10 saniye sonra kendisi kapanmış oluyor. Bu büyüklükteki aracı park ederken büyük kolaylık sağlıyor. Geri vites alıyoruz. Geri görüş kamerası geliyor. Her halükarda gelecek. Boşa da ileri vites aldığımız zaman ön kamera devreye giriyor. Bunun süresi 10 saniye, ne azaltılabilir ne yükseltilebiliyor. 10 saniye sonra kendisi otomatik devreden çıkmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2015 model ssangyong Rodius. Grundig cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Orijinal USB alanını çalıştırdık. DVR kayıt sistem kamerasını kurduk. Geri görüş ve ön görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Bu aracın özelinde bir de başlık monitörleri tarafları ama başlık monitörler sağlıklı çalışmıyor. Daha önceden kurulmuş başlık monitörü. Eğer sağlıklı çalışan bir yapıda başlık monitörü ister ise kullanıcı ekleyebiliyoruz. Var olanları da çalışıyorsa ilgili görüntüyü arkaya da atmış olabiliyoruz. Cihazımız GX3800. YouTube kanalımızda yüzlerce araçta montaj edilmiş videolarına bakabilirsiniz. Bugünkü aracımız Rodius. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kumandalarını gösterelim. Ses açma.
Şarkı geçişleri ileri geri. Çağrı geldiği zaman tuşları ona göre ayarladık. Çağrı açma, çağrı kapama olarak ayarladık. Rodius kullanıcıları ya da ssangyong kullanıcıları bilir. Ssangyong direksiyon kontrollerinin sol alt tarafında bir tuş daha var. Onu da bas konuş olarak ayarladık. Orada mısın?
Buradayım.
Gibi kullanıcı artık hem CarPlay'de hem de Android Auto'da artık hiç cihaza dokunmadan ya da Hey Siri, OK Google demeden ilgili tuşa basarak hareketlendirme sağlayabilecek bas konuş için. Apple CarPlay bu şekilde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Lisanslı bir yapıdır. Bütün global markalarda olduğu gibi Pioneer, Sony, Kenwood, Alpine, Grundig bu altyapıyı sağlayan cihazlardır. Cihaz aynı zamanda hiçbir global markada olmayan her iki akıllı telefondan da ekran yansıtma bize sunabiliyor. Apple CarPlay yerine Apple Mirror seçeneği de sunuyor. Onu da bir gösterelim. Apple Mirror seçtikten sonra tekrar telefonu USB ile bağlandığımız zaman cihazımızın ekrana güvenli ibare gelecek. Güven diyoruz. Gerekli şifreyi girdikten sonra artık telefonun ekranını bu şekilde yansıtmış oluyoruz. Buradan YouTube'dan videolar açabiliriz. Eğer araçta tavan monitörü ya da başlık monitörü varsa aynı görüntüyü hem USB'den video izlerken hem de screen mirroring yaparken de arkaya atabiliyor cihaz. Bu şekilde. Yine CarPlay moduna geçirmek için de ekran yansıtma modundan çıkarıp cihazı Apple CarPlay'e geçirip kullanabilecek ya da aynı şekilde Android Auto'yu da bu şekilde kullanmış oluyor. Pazardaki bu işlemi yapabilen tek global marka Grundig. Dileyen kullanıcı için de Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz hale çeviren özel parçalarımız da stoklarımızda mevcut. Başka neler yapıyor? Akıllı telefonlarla senkronizasyon haricinde. Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Şu anda Pulse Station'ı dinliyoruz. Yine direksiyon kumandaları burada da sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Telefonlar CarPlay, Android Auto modunda ya da Screen Mirroring ekran yansıtma modunda değilken akıllı telefondan kablosuz müzik aktarımı ve telefon görüşmesi de sağlayabiliyor. Harici mikrofonumuzla ilgili kısımda böylelikle telefon görüşme kalitesi en üst seviyede çıkacak. Şu anda Apple CarPlay telefonu bağlı olduğu için telefon ikonuna dokunduğu zaman otomatik CarPlay'in arama yapısına geçmiş oluyor. Keza Android Auto'da da bu şekilde çalışıyor. DAB radyo ülkemizde yayın hayatında değil, olmayacaktı zannedersem. DAB altyapısı da var cihazın. Kayıt sistemini biraz önce göstermiştim ve detaylarını da yine video içerisinde paylaşacağız.
Cihaz Kenwood altyapısında olduğu için müzik işleme yeteneği benzersiz. Hazır equalizer'ların haricinde 2 adet kullanıcı equalizer'ı, kullanıcı istediği gibi detay ayarlarını yapabiliyor. Hoparlöre giden zaman ayarı, DSP altyapısı, yine hoparlörlere giden frekans ayarları, tweeter'ların, ön hoparlörlerin, arka hoparlörlerin varsa amplifikatör kullanacaksa bütün kesim ayarlarını yapılabildiği DSP altyapısı ile cihaz komplike bir yapı oluşturuyor. Araçta hem müzik kalitesi, hem radyo kalitesi, hem stabil çalışma, CarPlay, Android Auto lisanslı. Aynı zamanda kullanıcıya eşsiz de bir müzik keyfi yaşatıyor. Birkaç örnek yapmak gerekirse açalım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Aracın standart bir kullanıcı için aracın hoparlörleri, yani fabrikasyon hoparlörleri yeterli. Grundig takıldıktan sonra da zaten biraz önce bahsettiğim ayarlar çerçevesinde keyifli bir müzik altyapısı oluşmuş oldu. Aracımız 2015 model ssangyong Rodius Grundig cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.